Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi.
Öyle bir gün ki alemler nura gark oldu. Öyle bir gün ki mümin münafık fark oldu. Öyle bir gün ki gökten yere nurlar yağdı, yediler kırklar katıldı. Öyle bir gün ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli dostlar, kıymetli kardeşler, o büyük güne çok az kaldı. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Habibim, ey sevgilim, ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim. O rahmet peygamberinin doğum gününe az kaldı. Yine Rabbimiz buyuruyor ki اَنَّبِيُّ اَوْلَا بِالْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Ennebiyyü, o nebi zişan, o peygamber evlâ bil mu'minine min enfusihim. Her mümine kendi nefsinden daha evladır, çocuğundan daha evladır, hanımından daha evladır, anasından babasından daha evla olan o Nebi Zişan'ın, Hazreti Muhammed'in, Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününe az kaldı. İnşallah hep beraber o geceyi ihya edelim. Gerçi bizim için her gün Efendimizin doğum günü, her gün onu gönlümüzde, kalbimizde yaşamamız gerekiyor kıymetli dostlar.
Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah. İçi aşkın şerabın kansın ya Resulallah.
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi olarak Rebulevvel ayının on ikinci gecesinde Mevlid Kandilini selavatlar, dualar ve zikirlerle ihya ediyoruz.
Kıymetli dostlar, o büyük günü, Efendimizin dünyaya teşrif ettiği o günü, bakın Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Ve kâle Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu teala anh, men enfaka dirhemen ala kıraeti mevlidin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bir dirhem, bir euro dahi Efendimizin o mevlid gecesi olsun diye ikramda bulunursa, o geceye katkıda bulunursa, kâne rafîkî fil cennet, diyor ki yarın ahirette benim dostum olacak diyor Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh. Diğer taraftan Hazreti Ömer buyuruyor ki ve kâle Ömer radıyallahu teala anh, men azzame mevliden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Efendimizin mevlidi şerifine, doğduğu geceye, doğduğu güne tazim ederse, işte başka rivayetlerde güzel elbiseler giyerse, böyle yeşil elbiseler, temiz elbiseler üstüne başına bakarsa, güzel kokular vesaire yaparsa diyor Hazreti Ömer, fakat ahyel İslam, İslam'ı ihya etmiştir, İslam'ı tekrar diriltmiştir diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh.
Çocuklarımız için ödüllü salavat yarışması ve daha birçok etkinliğin de yapılacağı Mevlid Kandili özel programına yediden yetmiş yediye davetlisiniz.
Hey arkadaşlar, duydunuz mu? Mehmet Zahid Kotku tekkemizde Mevlid Kandili özel programında ödüllü salavat yarışması varmış. Yaşasın! E haydi o zaman ailecek Mevlid Kandili özel programında salavat yarışmasına koşun. En çok salavatı okuyan ödülü kazanır. E tabii ki ben.
Haydi gelin dostlar, ona layık bir ümmet olarak hep birlikte Mevlid Kandili özel programını Mehmet Zahid Kotku Tekkemizde huzur ve feyizle kutlayalım.
Kıymetli dostlar, İmam Fahruddin rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, Mevlid gecesinde suya eğer Mevlid-i Şerif okunursa, buğdaya, tuza, yediğimiz pirinç ne varsa una okunursa hepsinde bereket olur diyor. Hele o okuduklarımızı diğer okunmayanlarla karıştırırsak bereket olur diyor. Şu ahir zamanda, fitne zamanında Efendimizin Mevlid-i Şerifiyle yiyeceklerimiz, içeceklerimiz bereketlensin. İnşallah kıymetli dostlar, o güne gümbür gümbür Efendimiz'e salavat-ı şerife getire getire, milyonlarca salavat-ı şerife çeke çeke hazırlanalım. Allah'a emanet olun, selamette kalın. yedi Ekim Cuma günü tekkemizde buluşmak üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Mevlid Kandili özel programı yedi Ekim iki bin yirmi iki Cuma akşamı saat on dokuz otuzda Mehmet Zahid Kotku Tekkesi Berlin'de. Refahın ve huzurun, feyiz ve bereketin kalplere dolduğu Mevlid Kandili'nde onu anmayan hiç kimse kalmasın.
Ey Allah'ım bir dahi göster düş ile, Bir yeşil sancaklı sultan göründü. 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 Bir yeşil sancaklı sultan.